Kim temizleyecek bu pisliği?
Han, Han'a söyleriz yeni çarşaf alır.
Ha alır, alır. Daha dün kızdı bana yine. Bir daha çarşaf alınmayacak dedi. Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Abla özür dilerim ben. Elimde değil, böyle olmasını istemez.
Yok ya. Sen bana inadına yapıyorsun vallahi bak. Sırf bana eziyet olsun diye işiyorsun sen o çarşaflara. Allah'ım benim canımı alsa da ben bir kurtulsam ya. Vallahi billahi pis südüklü. Yeter ya. Yeter artık. Koca kadınsın, ben senin hizmetçin miyim? Her gün her gün bu ne be? Bu ne? Koca kızsın, ben utanıyorum artık ya. Altına işiyorsun, tutamıyorsun artık. Bu nasıl bir şey ya? Ben mecbur muyum senin pisliğini temizlemeye? He? Mecbur muyum? Artık bıktım ya. Ben neyim ya? Bana çile çektirip duruyorsun. Pisliksin be. Mikrop bulaştırıyorsun artık. Yeter artık, yeter. Yeter. Bıktım artık, midem bulanıyor. Pislik içinde. Her gün leş gibi mikrop saçıyorsun. Yeter. Bıktım artık.
Saatin farkında mısınız? Ta yukarıya geliyor sesiniz. Niye bağırıyorsun gene bas bas abla?
Uyandırdık mı biz seni? Bak gördün mü? Bu çocuk sabahın köründe erkenden işe gidiyor. Hep senin yüzünden uyandı. Senin yüzünden.
Gülben?
Yok bir şey.
Ha yok bir şey. Yine işedi pisletti hep südüklü.
O kelimeyi kullanmayacaktın. Anlaşmıştık seninle.
Oldu tamam. Ne diyeyim? Çiçek kız mı diyeyim?
Neyse ne artık, bağırma ona. Hallederiz bir şekilde.
Yoruldum artık ya. Her şeyi ben yapıyorum. Bana da yazık, bana da günah. Pislik içinde bırakıyor. İki yaşında çocuk olsa altını işemez. Artık yeter ya. Bana da yazık ama.
Yeter! Gülben. Tamam artık üzülme sen de.
Yalnız ben baştan söyleyeyim, hiçbir şeye dokunmam. Kendi temizlesin südüklü.
İyi, sürme.
Ne yapıyorsun?
Han dur, ölümü kaldı.
Ne yapıyorsun? Han! Han yalvarıyorum sana. Değdirme bir yere. Han! Han! Hiç mi acımıyorsun bize Han?
Abla makine mahvolacak.
Kurban olayım Han. Yalvarırım sana.
Çekil!
Dur ne olur ne olur yapma. Abla makine mahvolacak, bir şey yap.
Han yalvarırım, kurban olayım Han.
Dur ne olur ne olur abla makine mahvolacak.
Bu çarşaflar bugün bu makinede yıkanacak. Ne ben gidip yenisini alacağım, ne de siz başka manyakça bir şey yapacaksınız. Tamam?
Han yalvarırım. Sokma içine. Yapma!
An ne olur hiç hatırımız yok. Hiç mi sevmiyorsun bizi yap.